5+1 hoş geldiniz. Bu hafta aldığı galibiyetlerle adından sıkça söz ettiren 1. Amatör B grubunda şampiyonluk mücadelesi veren Ortaköyspor'u konuşacağız. Yanımızda Ortaköyspor Kulüp Başkanı Hüseyin Uçar var. Sayın Uçar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür.
Bu yoğun tempoda bizi ağırladığınız için de teşekkür ederiz ayrıca.
Estağfurullah, her zaman bekleriz efendim.
2018 yılında kuruldu Ortaköyspor. Siz ne zaman Ortaköyspor'un başkanlığını yapmaya başladınız ve başkan olduğunuzda hedefleriniz nelerdi? Şu anki Ortaköyspor'un durumunu anlatır mısınız bize?
Biz 2018 yılında valilik turnuvasıyla başladık. Çok heyecanlı bir şekilde valilik turnuvasını bitirdik. Ve daha sonra bir kulüp kurmamız gerektiği düşüncesine vardık. Çünkü halk bunu istiyordu. 2018 yılında 5-6 arkadaşımızla birlikte kulübümüzü kurduk.
Evet.
İlk dönem saygı başkanımız başkanlık yaptı. Daha sonra o görevi bana layık gördüler. 2021 yılında ben başkan oldum.
Hı hı.
Kulüp hedeflerimiz her zaman şampiyonluk. Yani biz onun dışındaki bir durumla ligde mücadele vermeyi pek sevmiyoruz. Çünkü bulunduğumuz arkadaşlar da hep başarıya aç olan insanlar.
Hı hı.
Biz de başarıya açız. Bundan dolayı böyle hedefimizi hep şampiyonluk üzerine kuruyoruz.
Evet. Bir mahalle takımı ama iki tane de yabancı oyuncunuz var. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
İki tane yabancı oyuncumuz var. Bir tanesi Gineli, burada öğrenci. Diğeri Brezilyalı. Onu İzmir'den getirdik. Daha önce bir şampiyonluk yaşamıştı. İzmir Spor'da, Bozdoğan Spor'da takip ediyorduk. Bu sene bize katıldı. Öyle yabancı oyuncularımız da var.
Hı hı. Teknik kadrodan da bahseder misiniz biraz? Kimler var?
Teknik kadromuzda sportif direktörümüz Müslüm Kıyanç hocamız.
Hı hı.
A takım hocamız Fatih Aslan. Hala da milli takım veteranlarının hocalık yapıyor.
Hı hı.
Yardımcı hocamız Gökhan Göncü.
Evet.
Hocamıza devam ediyoruz.
Evet. Amatör kulüplerin ekonomik durumları da oldukça sıkıntılı. Bunu hep duyuyoruz, görüyoruz. Siz bir başkan olarak bunun altından nasıl kalkıyorsunuz ve yerel yönetimlerden ya da sivil toplum kuruluşlarından yeterli desteği alabiliyor musunuz?
Vallahi sivil toplum kuruluşlarından ve işte yerel yönetimlerden çok büyük destekler alamıyoruz. Onların da bütçeleri her defasında kısıtlı olduğunu söylüyorlar. Biz bu durumu şöyle açtık. Biz mahalle takımı olarak başladık. Şu anda Muğla'nın takımı olması için mücadele veriyoruz. Şu anda yönetimimizde yaklaşık 34 kişi var. Bu bir ekip işi. Yani futbol 11 kişiyle oynanan ama 11 kişiyle yönetilemeyen veya bir kişiyle yönetemeyen bir durum. Bunun için biz yönetimimizi genişlettik. Muğla halkına mal etmeye çalışıyoruz. Bir gün bizim de gücümüz yetmediğinde taraftar olarak, yönetici olarak arkaya geçip önde bizim liderlik yapacak kişiye bırakabilecek şekilde kulübü geliştirmeye çalışıyoruz. Şu anda yönetimimiz geniş olduğu için çok büyük maddi sıkıntılarla karşılaşmıyoruz. Ama tabii ki dönem dönem zorlandığımız zamanlar oluyor.
Bu seneyi Allah nasip ederse 3 maç kaldı. Sezon sonunu rahat bir şekilde, borçsuz bir şekilde kapatacağız.
Evet, bir mahalle takımı Ortaköyspor ve ilçe takımlarıyla da yarışıyorsunuz. Başarılar da elde ediyorsunuz. Bunların size geri dönüşleri nasıl oluyor? Özellikle mahallenizdeki gençlerde futbola yönelim oluyor mu Muğla'da ve mahallenizde? Nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Ya biz öncelikle yani mahalle takımıyız ama vizyon ve misyonumuz bizim yani Muğla ilçelerinde Muğla'ya temsil edebilecek seviyeye getirmek. Yani işte ne bileyim Fethiye ile, ne bileyim Bodrum'la, işte Menteşe'yi ayırmak değil, biz Muğla'yı bütünleştirmek istiyoruz. Bütün spor camialarıyla arkadaşça, kardeşçe yaklaşmaya, iyi diyaloglar kurmaya çalışıyoruz. Hani biz önceliğimiz hep iyi bir şekilde insanlarla çevremizi artıralım. Yönetimimizin derdi de bu. Bakış açımız da bu. Tabii toplumda başarı olunca insanların ilgisini çektiğimiz oluyor. Yani insanlar bizi güzel karşılıyorlar. İşte 2018 yılında kurulduk. Hep de en üst seviyeleri hedeflediğimiz için insanlar tabii merak ediyorlar. Tanışmak istiyorlar. Biz de insanlarla tanışmayı seviyoruz. Böylelikle sosyal çevremiz de genişliyor. Bunun yanı sıra da tabii gençlere de ilham veriyoruz. Mahallemizin gençlerini spora alıştırmaya çalışıyoruz. Şu anda yaklaşık 100 kadar bir çocuğumuz var. Bayır'da da bir spor okulumuz var. Orada da bir 70 tane çocuğumuz var. Onların da spora teşvik için uğraşıyoruz.
Marmaris Belediye Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda İl Hakem Komitesi Başkanı Ali Zağlı geçtiğimiz aylarda bir açıklama yapmıştı. Marmaris Belediyespor maçlarına tecrübeli hakemler gönderiyoruz ve bu konuda çok dikkat ediyoruz demişti. Sizin de Yerkesik Spor'la yaptığınız ortak bir açıklama vardı. Buna tepki göstermiştiniz. Bununla ilgili bir dönüş oldu mu Zağlı'dan size? Neler söyleyeceksiniz, bu süreci anlatır mısınız?
Vallahi bu sene bayağı bir sıkıntılar yaşadık hakemlerle ilgili. Hakemdir, hata yapabilir. Kasıtlı olmadığı sürece bir problem yoktu. Biz lig başlamadan önce bizi çok uyardılar. Böyle dediler. Yani Ali Zağlı hem hakem il kurulu başkanı hem de Marmaris Belediye Başkan Yardımcısı sizin işiniz zor diye çok bize söylemlerde bulunanlar oldu. Tabii ki biz lig başladı. Böyle bir şeyin amatörde olmasının saçma olduğunu, yani sonuçta amatörüz. Yani Süper Lig'de oynamıyoruz. Böyle şeylerin, rantların döneceğini tahmin etmiyorduk. Yalnız birkaç maç gidince gördük. Bir sıkıntılar var. İlk yine art niyetli olmadığını düşündük ama sonradan ister istemez biz de düşüncelerimizi değiştirmek zorunda kaldık. Tabii belki Ali Zağlı Bey gidip de bir hakeme Marmaris'i kollayın dememiştir ama en nihayetinde bulunduğu konum iki konumda da üst derecede olduğu için hakemler bundan etkilendi. Yani bunları şahit olduk. Ve bunun aynı sıkıntılar kendi yani Marmaris'te, biz Marmaris'te yenildik 1-0. İlk yarı çok iyi oynadık. İkinci yarı Bariz şeyler oldu. Bir pozisyonda gol yedik. Maçı kaybettik. Biz yine çok bir söylemde bulunmamıştık. Ta ki Yerkesi'nin de aynı şekilde maçı kaybetmesinden sonra. Bir yerde bir haksızlık, bir yerde bir adaletsizlik varsa bunu görüp söylememek de şeytan işidir diye düşünüyorum. Biz bugüne kadar kendi haklarımız yenilebilir, kendi haklarımızı savunabiliriz. Ama başkasının hakları da yendiğinde bunları savunmazsak bizim de bir insan olduğumuzu düşünemem yani. Bizim temel yapımız, mantalitemiz bu. Haksız yere şampiyon olacaksak ikinci olmak, şerefli bir ikincilik bizim için daha onurludur. Biz bu bağlamda gerekli sesimizi çıkarttık. Gerekli kamuoyunu oluşturmaya çalıştık. Çünkü bir yanlışlık var. Yani bunu kamu kurum ve kuruluşların, yetkili kişilerin bunu görmesi gerekiyor. Yani burada bir adaletsizlik var. Hem belediye başkanı yardımcısı olup ve aynı yani ligde bir takımın var ve sen de o hakemleri atayan kişinin başısın. Yani bir koltukta iki karpuz taşınmaz teoremi burada geçerli olması gerekiyordu. Birinden birini tercih etmesi gerekir. Bu yani kamu kurum ve kuruluşlarının, burada yetkili mercilerin, yetkili siyasilerin buna el atması gerekiyordu. Geç kalınmış bir durum. Benim Ali Zağlı ile kişisel bir herhangi problemim yoktur. Daha önceden tanışıklığımız vardır, muhabbetimiz vardır. Kişisel bağlamda Ali Zağlı derken ona demiyorum. Onun bulunduğu mevkilere hitaben konuşuyorum. Kişisel problemlerimi varsa televizyon önünde veya bir konu önünde paylaşıp sorun çıkaracak bir yapıda bir insan değilim. Ama buradan İl Hakem Kurulu Başkanı olup hem de belediye başkanı yardımcısı olması etik değil bence. Ben birinden birini tercih edip bulunduğum her kurumu da leke getirmemek adına istifa ederdim.
Evet. Peki Süper Amatör Lig'e çıkmanız durumundaki yeni sezonda planlarınız ne olur? Ya da çıkamazsanız bu durumda kulübün durumu ne olur?
3 maçımız kaldı. Çıkamama durumuyla ilgili çıkamayabiliriz. Yani sonuçta bu 3 maç var. 3 tane oynamamış 90 dakika. Kaldığımız yerden bir şekilde devam etmeye, yani düştüğümüz yerden veya kaldığımız yerden kalkmaya çalışırız mutlaka. Tabii ki zor bir dönem. Çok emek harcadık. Futbolcularımız, hocalarımız, yönetim gerçekten süper amatörü istiyor. Bu kadar istek varken umarım çıkan taraf biz oluruz. Eğer süper amatörde çıkarsak tek başımıza karar verebileceğimiz bir durum değil. Ha, benim isteğim yine şampiyon olmayacaksak benim orada durmamın pek bir anlamı yok. Eğer yönetim kurulumuz da bir üst ligi isterse Onunla ilgili bir takım oluşturulur. Yeniden bir bütçe oluşturulur. Bal Lig için hazırlığımızı yaparız. Yani başarının olmadığı yerde ben bizim yönetimin de bulunmayacağını tahmin ediyorum. Çünkü yani hep ön planda hani benmişim gibi gözüküyor ama arkada bir 34 kişi var. Bunların hiçbiri siyasi olarak hiçbir yere batmamış, kendi işinde düzgün, memursa düzgün memurluk yapan, esnafsa düzgün esnaflık yapan insanlardan kurulu. Onun için bizim siyasi bir şeyimiz yok ama toplumda bir açlığımız var. Yani biz doğru şeyleri yaptığımızı, doğru ticaretleri yaptığımızı biliyoruz. Doğru yerlerde de kamuoyu için, insanlık için sosyal yönlerimizi kullanmak istiyoruz. Yani oralarda da başarılı olup insanlara fayda sağlamak istiyoruz. Yani bizim amacımız o. Yani futbol sadece futbol değil. Bugün dünyayı yöneten işlerin içerisinde de bulunuyor. Onun için biz bunun hakkını vererek yapmak istiyoruz.
Evet. Peki gençlere spora yönelmeleri konusunda ya sporun herhangi bir branşına, futbola yönelmeleri konusunda bir tavsiyeleriniz var mı?
Valla gençlere söyleyeceğim şeyler aslında gençlere değil de anne ve babalarına söylemem daha mantıklı olabilir. Sonuçta onları spora yönlendirenler anne ve babalarıdır. Çocuklar yönlendirmeyle hareket edebilirler. Buradan öncelikle velilere, ailelere çocuklara spor yapmak için teşvikte bulunmamız lazım. Yani bilgisayarın önünde oyun oynatacağımıza bir spora gitsin, yüzmeye gitsin, karateye gitsin, boksa gitsin, baleye gitsin. Mutlaka çocukların, yani bu ülkenin gelişmesi için bütün insanların sporla bir kere haşır neşir olması gerekiyor. Ve bunu istinaden de çocuklardan şimdi bir şey vermeden istemek yanlış olur. Buradan kamu kurum ve kuruluşlarına spor yapılabilecek tesislerin arttırılması, amatör sporlara yapılan desteklerin arttırılmasını istemek bence daha mantıklı olur. Yani sonuçta 5 yaşında, 6 yaşında, 7 yaşındaki bir çocuğa işte spor yap oğlum demek çok masum bir cümledir ama işte bu spor yapılacak alanların yapılması, teşviklenilmesi, toplumsal olarak mesela buradaki Menteşe'deki insanların Bodrum'a spor yapması için götürülüp kaynaştırılması, birlik ve beraberliğimizi daha iyi arttıracağını düşünerekten burada sivil toplum örgütlerine, işte kamu kurum ve kuruluşlarına, siyasilerimize biraz daha spor alanlarının oluşturulması, sporu daha fazla özendirilmesini istemem daha doğru olur diye düşünüyorum.
Evet Hüseyin Bey, Muğla Spor Muğla'nın bir markası denir hep. Siz neler düşünüyorsunuz Muğla Spor'un şu anki durumuyla ilgili?
Muğla Spor tabii ki bir çatı takımdır. Her zaman savunduğumuz, kulübümüzde de 34 yöneticimizin de aynı fikirde olduğu, bütün Muğla halkının da aynı fikirde olması gereken bir durumdur.
Muğla Spor bugün Bal Ligi'ndedir. Yarın Süper'e düşebilir. Yarın 3. Lig görebilir, 2. Lig görebilir. Muğla bir şekilde bu durumdan da kurtulacağına inanıyorum.
İstifalar yaşanmıştı yine geçen haftalarda.
Kulüp içi bilgilerini çok bilmiyoruz ama bizim sonuçta bir Muğla Spor taraftarıyız. Bugüne kadar belki bazı şeyler yanlış yapılmıştır ki bu duruma düşülmüş olabilir. Ama illaki Muğla'da bir Muğla'lı gruplarının bunu tekrardan canlandıracağını düşünüyorum. Mevcut yönetim mevcut şartlarla elinden geleni yapmaya çalışıyor. Tabii Muğla'nın balda olması bizi üzüyor. Yani bir Muğla gibi bir takımın bir ikincilik, yani bir Süper Lig bile niye görmesin? Niye buraya Beşiktaş gelmesin, Galatasaray gelmesin, maçlarını izlemeyelim? Bu havayı, bu Muğla'yı bir daha niye canlandırmayalım? Hepimizin arzusu budur. Umarım bugünlerde kısa sürede gelir. Biz de elimizden geldiği kadar Muğla'mıza, Muğla sporumuza sahip çıkmaya devam edeceğiz, çıkacağız. Çünkü Muğla olacak ki çatı takım. Biz de altında amatör spor kulüpleri olarak o çatının altında daha güçlü hareket edebilelim. Biz Muğla Spor'u abi takım olarak görüyoruz. Ki Muğla'nın bütün 48'inde de aynı bakış açısı vardır diye düşünüyorum. Zaman zaman çocukluğumuzda hep ilçelerle kavgalar olurdu. İşte Marmaris'le Muğla Spor, işte onunla bununla. Futbolun artık bu devirlerinin geçtiği, artık birlikte organize bir şekilde hareket ederek daha iyi yerlere gelip Muğla'mızın hem reklamını hem daha fazla isminin büyümesi için mücadele verilmesi gerektiği kanısındayım. Benim düşüncem Muğla düştüğü yerden kalkacaktır. Yine 3. lige, 2. lige yeniden çıkacaktır diye düşünüyorum.
Peki Muğla Yenigün Gazetesi aracılığıyla buradan kime ya da kimlere ne sormak istersiniz?
Valla bizim çok kamu kurum ve kuruluşlarıyla, işte yöneticilerle hepsine saygım sonsuz. Bizim işimiz halkla. Yani biz halkın bizim hakkında neler düşündüğünü, bizim yani Ortaköyspor denince akıllarına neler geldiklerini merak ediyorum. Eğer böyle bir gün bir sokak röportajınız olursa hani bu keyifle de izleriz. Buradan hani Ortaköy'ü bütün Muğla halkına sorup bizle ilgili neler düşündüğünü, eksilerimizi, artılarımızı bize göstermek için bir etkileşimde bulunursanız gerçekten seviniriz.
Evet, biz de buradan duyurmuş olalım o zaman. Yenigün Gazetesi olarak sokağa çıkalım ve Ortaköyspor'u nasıl gördüklerini soralım onlara.
İnşallah belki biliyorlardır, bilemeyen vardır. Bilenler kötü yönlerimiz varsa onları söylerlerse en azından biz de kendimizi, hatalarımızı görür. Veya iyi şeyler varsa o iyilerin üstüne nasıl biraz daha iyi şeyler katabiliriz? Bunları öğrenirsek bizim için daha iyi olur. Çünkü bizim kuruluşumuz 3-5 kişiyle başlayıp bugün 30 tane yöneticimiz ve iç sahalarımızda 500 ile 1500 kişi arasında seyircimiz geliyor. Köyün nüfusu, mahallemizin nüfusu 2300 kişi. Demek ki bu taraftarın çoğu Muğla'dan, diğer Kötekli, Düverek mahallelerimizden insanlarımız katılıyor. Burada mutlaka her şeyi dört dörtlük yapıyoruz diye diyemeyiz. Eksilerimiz vardır, artılarımız da vardır. Bunları bilirsek biz daha güçlü bir şekilde işimize daha fazla sahip çıkarız diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz bize de vakit ayırdığınız için. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz teşekkür ederiz. Programa yer verdiğiniz için teşekkür ederiz. Umarım şampiyonluktan sonra da bir program yapabiliriz.
Cumartesi günü de yine kendi sahanızda Kavaklıdere'yi ağırlayacaksınız.
Evet, Kavaklıdere'ye ağırlayacağız.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Son 3 maçımız kaldı. Bütün maçlar artık final niteliğinde. Hata yapmak istemiyoruz. İnşallah Kavaklıdere engelini de aşarız. Daha sonra Marmaris'e finalden son bir maçımız, yani finalden önceki maç için gideriz ama tabii önce şimdi Kavaklıdere maçını düşünüyoruz sadece.
Biz de buradan her iki takıma da başarılar dileyelim.
Aynen. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. 5+1'de bu hafta Ortaköyspor Kulüp Başkanı Hüseyin Uçar'la birlikteydik. Cumartesi günü oynanacak Ortaköyspor Kavaklıdere Spor maçında da her iki takıma da başarılar diliyoruz. Haftaya yeni konuğumuzla görüşmek üzere. Hoşçakalın.